Oldu Emir'in yoluna girmek yoksa kötü mü?
Bence hiçbir sorun olmadı yani, gayet iyi oldu.
Ay nasıl sorun olmadı? Twitter senle yıkıldı yani. Başına gelmedik kalmadı.
E, <laughs> yani ya o, o açıdan öyle tabii ki.
<laughs>
Hani kötü yorumlar aldım. Hani tek fark Eve Düşen'deyken e, benim ilk dizimde ilk defa ekranlara çıkmıştım.
Ama çok başarılıydı.
E, hikaye benim üzerime yazılmıştı ve hani benim anti toplama şansım yoktu zaten. Yani onlar zaten Muazzez'i sevdiler.
Hı hı.
Hani ben ben şu hani e, genel olarak anticilere ve bana yapılan yorumlara ben şöyle bakıyorum. E, tamam ben Eve Düşen Yıldırım'dan çıksaydım ve Muazzez karakteri yani yerine başka bir kız gelseydi, bu sefer de benim fanlarım ona hani
Hı hı.
Hmm.
e, saldırabilirdi. Ben bunu çok normal buluyorum. O yüzden hani ne onların yazdıkları beni üzüyor, hani ne de etkileniyorum açıkçası. Çok şey.
Peki herkes şeyi soruyor. Emir'in yolunda bir final çekilecek mi, çekilecek mi? Çekilmeyecekse de efendim biz Müge'yle dün karar verdik. Bugün Emir'in yoluna bir final belirleyeceğiz. Sen oynayacaksın, ben oynayacağım, Müge de olacak. <laughs>
Başrolde
Tamam.
Başrolde <laughs> bugün bir final çekeceğiz.
adını adını Feriha koydum, Emir'in Yolu.
Evet.
Çünkü neden? Yaklaşık iki aydan beri çekilecek mi, çekilmeyecek mi? Çekilmeyecek diye diye dilimizde tüy bitti. Oyuncular da burada söyledi. Madem inanmak istemiyorsanız, istemiyorsunuz, biz burada size inandıracağız. <laughs> Muhteşem bir şovla.
Evet, adını son sayfa koydum olacak artık.
Tiyatro.
<laughs> Peki bir şey söyleyeceğim. Sen nasıl bir final hayal, hayal ederdin Emir'in yoluna? Böyle Hazal Kayalı, Ferihalı mı yoksa senin canlandırdığın karakter mi?
Ee, yani tabii ki de işe sonradan ben girdiğim için benimle bir final. Yani zaten şöyle, e, hani şunu herkes karıştırıyor.
Ne olabilirdi?
Ben adını Feriha koyduğuma girmedim. Ben Emir'in yoluna girdim. Hani e, o zaman hani ki ben Hazal'la da tanışmadım. Hani eminim çok tatlı bir kızdır. Hani e, sonuçta adını Feriha koydum ve bir Feriha Emir aşkını hani inandırmışlar seyircilere.
Hı hı.
Ama hani ikinci e, seferde böyle hani Emir'in yoluna yeni oyuncu, yepyeni senaryo, e, yeni mekanlar, yeni insanlar. Hani insanlar yeni bir dizi olduğunu algılayamadı bence. Ve ben o yüzden o kadar saldırı aldım yani.
Peki sana,
<laughs>
sana bu teklif nasıl geldi Gizem?
Bu teklif nasıl geldi? Bu teklif e, Eve Düşen Yıldırım bitti. Ve ben bir hafta sonra falan bir Fatih abiyi ziyarete gittim yapım şirketine.
Hı.
Oturduk normal öyle karşılıklı çay içiyoruz ve sohbet ediyoruz ve hani işte iş bitti, ne düşünüyorsun şimdi, nasılsın, iyi misin? İşte Fatih abi neden bitti, bence güzeldi falan diyoruz. Böyle hani güzel bir sohbetimiz vardır bizim. Ya dedi ben aslında hani böyle böyle düşünüyorum dedi, ne dersin? Hem dedi boş kalmazsın hani bu ara. Ben de o kadar çok hazırla hani alışmıştım ki hani çalışmaya, işte set ortamına.
Set ortamına.
E birden bir de böyle bitince Eve Düşen Yıldırım'ın hiç bir de böyle hani belli olmadan bitti yani, çat diye böyle.
Evet. Evet.
Ee, ve hani şey dedim, ben isterim yeni bir diziye başlamak. Hani tamam bir, birazcık sıkıntılı olsa da hani bildiğimiz kadarıyla açık ve net hani söylenenler doğrultusunda. Ama bence yaparım yani dedim. Öyle girdim işte. <laughs> Çok şey oldu yani.
Hı.
Girdin aman Allah'ım ne olmuş? Bir sağa gitti, bir sola gitti. Ha? Sonra çıkmaza girdi.
Evet.
Siz hissetmeye başladınız mı Emir yolun sonunu görüyor diye?
Yok, biz hiç hissedemedik ya. Yani e, açıkçası şöyle bir son bölümlere doğru birazcık reytingler düştü ve hani birazcık çalkalandık. Fakat biz bunu hep e, başka bir şeylere yorduk ve hani aslında devam etseydi gerçekten çok güzel sürprizler vardı yani.
Ne vardı?
Ne var?
Yeni <laughs>
Nasıl olsa bir söyle ki burada oynayalım.
Söyle, ona göre bir final belirleyeceğiz. <laughs>
e, yeni karakterler giriyordu. E, ve hani e, hani ismi veya hani kast belirlenmiş değildi gerçekten, bizim de haberimiz yoktu. Ama e, hani bildiğim kadarıyla e, mesela Koray karakterinin çok güzel bir kuzeni geliyordu.
Hmm.
E, ve hani ortalığı karıştıracaktı Emir'le aramızda. Hani belki bunları söylemem çok doğru değil bilmiyorum ama dizi bitti.
E, bitti artık dizi. Hı.
Yani hani öyle güzel şeyler olacaktı.
Tamam, ben o kız kuzen olayım. O çok güzel kuzen ben oluyorum. Tabii şimdi oynayacağız da başka karakter.
Aa, ben ne olacağım? Ben de Emir olayım. Ben de Emir olayım en iyisi. <laughs> Niye Emir oluyorsam onu da anlamış değilim.
Peki başka ne, kimler girecekti?
E, benim bildiğim tek hani öyle bir şeydi ve güzel bir gidişat olacaktı. Hani biliyorsunuz Güneş en son e, şey eczaneden bir doğum kontrol, e, doğum testi aldı.
Hı hı.
Hmm.
Hani ilerleyen zamanlarda, biraz daha hani ilerleyen zamanlarda büyük ihtimalle bir hamilelik durumu olacaktı.
Hı.
Hmm.
E, gibi gibi yani.
Peki siz evlenecek miydiniz?
Tabii ki de
Ona doğru gidiyordu herhalde hamile kaldığına göre.
ee, ya onu bilemiyorum gerçekten yani.
Peki sen bu diziye dahil olmadan önce izliyor muydun Feriha ve Emir'in aşkını?
Yok, izlemedim, izlemiyordum açıkçası ama e, konuyu biliyordum.
Sonra bir baktın mı?
Yani bir ilk e, ilk bölümlerini falan takip etme şansım oldu ama sonra ben de çalışmaya başladığım için hani oturup bir de kendim dizimi izliyordum.
Peki sana bu teklif geldiğinde sen bir özetini izledin mi?
<laughs>
Emir'le Feriha'nın arasındaki aşkın, tutkunun derecesini anlamak için.
Tabii ki de, tabii ki de. Onu biliyordum ki ben zaten e, işi kabul etmeden önce bayağı bir araştırma yaptım.
Hı.
Hani e, işte hani Emir'le Feriha'nın beraber olma aşamasındaki sıkıntıları, hani e, Hande ile işte Koray'ın arasındaki bilmem neler falan filan. Yani genel olarak haberim vardı tabii ki de, konuyu biliyordum.
Hmm. Aslında hep biz e, burada şunu söyledik. Baştan itibaren hani senin diğer dizin erken bitseydi ve sen diğer kızların yerine e, Feriha, şeyden sonra, Hazal Kaya'dan sonra direkt girseydin sezon başında, bu dizinin akıbeti farklı olurdu.
Evet. Ya bu her, herkesin söylediği bir şey yani. Ben bilmiyorum, belki doğrudur, evet.
Çünkü aranızdaki elektrik gerçekten tuttu.
Evet.
Peki arada gerçekten bir elektriklenme oldu mu Çağatay Ulusoy'la?
Evet.
Ee, bizim aramızda çok güzel bir arkadaşlık oldu. Yani gerçekten e, siz de biliyorsunuz set yedi yirmi dört ve hani biz başrolüz orada.
Evet.
Hani herkesin bir böyle çalışmalı programı çıkıyor.
Evet.
Herkes aa diyor tamam cuma günü boşmuşum abi falan. Biz Çağatay'la oturup bakıyoruz böyle. Hani ay biz her gün çalışıyoruz ve hani her gün beraberiz. Ve karşındaki partnerinle iyi olmak zorundasın. İster isteme ister hani iste ister isteme.
İster istemez.
Hı.
<laughs> Ya ve hani benim çok sıcakkanlı bir yapım vardır ve o da Başak Burcu'ydu.
Hı hı. Belli.
Hı.
Hani ben de Başak Burcu'yum ve çok iyi kaynaştık. Biz çok eğleniyorduk sette. Hani bu belki yanlış anlaşılmış olabilir. Yani e, biz el şakası da yapıyorduk birbirimize. Hani şu sahneleri böyle bazen gülmekten çekemiyorduk.
Hmm.
Hani sırf Çağatay değil bu, diğer oyuncularda. Çünkü çok eğlenceli bir ekip genel olarak.
Hı.
Ama e, tabii aramızda iyi bir arkadaşlık oldu ama hani öyle ilişki açısından bir şey olmadı.
Peki biz e, dikkat ettik daha önceki sahneleri de yakından takip ettiğimiz için. E, Emir'in Feriha'yı öpmesi başkaydı. Senle çok daha tutkulu bir şekilde öpüştü.
Öyle mi? <laughs> Bilmiyorum ne diyebilirim şu an ona.
Evet. Hatta iki kareyi yan yana getirdiğinde bayağı bir teknik, <laughs> bayağı bir teknik ayrıntı vardı yani.
Günlerce bahsetti, günlerce.
Ha?
Ya insan o sahnelerden etkilenmiyor mu?
Ya hani bu işi yapıyorsan hayatında hani hep böyle sahneler olacak. Hepsinden etkilenirsen yandın yani. <laughs> O yüzden yok, etkilenmiyorum. Yani çünkü o, o sonuçta bir hani oyun olarak.
Ya karşında çok yakışıklı bir oyuncu var.
Ve ikiniz de yirmili yaşlardasınız.
Evet.
Hani böyle kırk elli olsanız hani <laughs> profesyonel oldular artık diyeceğim ama.
Ya ne bileyim hani aramızdaki o hani arkadaşlık şeyi olduğu için herhalde birazcık da hani kardeşlik, arkadaşlık hani durum olduğu için öyle bir etkilenme olmadı. Hatta tam tersi o yüzden daha rahattık. Yani hani bir art niyet ya da hani başka bir şeye sürüklenecek bir şey yoktu çünkü.
Hmm. Özel hayatınızda da bir aradaydınız.
Yani
Set dışında da birlikte görüntüleniyordunuz.
e, tabii ki de arkadaşlar arasında hani görüşüyorduk. Genel olarak ekiple falan da biz dışarı çok çıkarız yani. Ekiple de bir arkadaşlığımız var.
Peki onun genç e, kız hayranları böyle çıldırıyor muydu? Sana böyle tweetler atıyorlar mı? Ya da seni yolda çevirdiler mi hiç?
Ee, yolda yolda çevirmiyorlar. Yolda çevirmiyorlar çünkü korkuyorlar. Ee, sadece böyle hani uzaktan bir laf atıyorlar böyle ve ben de baktığımda bir yani böyle korkuyorlar, <laughs> hani kaçıyorlar. Hani anca zaten Twitter'da bayağı bir yazıyorlar.
Hı.
Ne diyorlar? Uzak dur bizim Çağatay'ımızdan.
Ya işte sen Feriha ile arasına girdin, sen şöyle yaptın, böyle yaptın.
Ay sanki gerçekmiş gibi.
İşte fotoğraflı koyuyorlar, bak işte ona daha çok iyi bakıyor, bak işte senin farkın bu, sen altıncı bölümde öpüştün de Feriha altmış sekizinci bölümde öpüştün. Neler yani neler neler.
Bunu yazdılar mı gerçekten?
Öf tabii ki de yani bir de şey yapmışlar, fotoğrafını çekip böyle yan yana koymuşlar işte bak senin kaliten bu işte. Ee, aynen öyle yani.
Güneş sen basitsin diyorlar ha?
Sen hemen evet dedin ama Feriha biraz tam namuslu kız gibi süründür.
Hayır. <laughs> Sen altıncı bölümde öpüştün.
O altmış sekizinci bölüm.
Öyle bir şeydi yani, evet evet.
Sen hani daha işte bu, bu kadar rahat olursan tabii ki de
Hiç takmıyor musun? Rahat olursan tabii böyle olur.
<laughs> neler neler tabii ki de.
Bir şey söyleyeceğim. Eğer dizi devam etseydi ve senin hamilelik sahneni biz izleseydik sana çok daha ağır şeyler gelecekti.
Of.
Bak Feriha evlenmeden falan filan diye.
<laughs> Hamile kal.
Evet.
Yok, Feriha'nın da vardı galiba öyle bir şey, yok muydu? Aman şimdi günahını almayayım, Feriha'cılar saldırır vallahi, üzerine
Bilmiyorum.
Evet, evet.
gelirler.
Peki yolda gördüklerinde ne diyorlardı? Sen, senin kulağına ne geliyordu?
Yolda gel. Um...
Ay yakından o kadar da güzel değilmiş canım, abartmışlar. Öyle derler ya.
<laughs> Onlar zaten klasik olarak hep vardır. Hani onun dışında da hani bir söylemeyeyim burada tabii küfürler de yiyorum yani açıkçası. Hani evet bir kere zaten hani e, öyle bir şey ki böyle ben hani onların gözünde dünyanın en çirkin insanıyım.
Ha, <laughs> gerçekten mi?
Ve hani e, işte hani onların aklınca herhalde ben Feriha'nın yerine girmeye çalıştım, yerine almaya çalıştım.
Hı.
Böyle bir şey tabii ki de yok yani.